And, and you're dreaming endlessly, a magic reverie of all that life can be. Though you have suffered pain, your spirit soars and sings. Though sorrow clouds your day, its sunny skies tomorrow brings. And come take my hand, let's be friends forever. And come take my hand, alone no more, not ever. Imagine dreams are real, and soon you'll start to feel there's magic all around. And come take my hand, love is all around.
Lütfen Diana, benim en iyi arkadaşım o. Onunla iyi geçineceğimden eminim. Ve çok eminim ki Diana Barry de benimle tanıştığında benden hoşlanacak. Buradan onun evini bile görebiliyorum. Belki birbirimize mum ışığıyla sinyaller göndeririz.
Marilla Anne'e Diana Barry'nin ertesi günü geleceğini söylediğinden beri kızıl saçlı yetim komşu çiftlikte yaşayan kızdan başka bir şey düşünemez olmuştu. Anne kendi yaşında iyi bir arkadaşa sahip olmak istiyordu ve tanıştıklarında Diana'nın uzun zamandan beri özlediği en iyi arkadaşı olmasını umuyordu. Anne Diana Barry'i hiç görmemişti ama Diana hakkında duyduklarının doğru olduğuna inanmıştı. Çok özel bir kızdı ve aynı zamanda çok da güzeldi.
Bu yağmur hiç durmayacak mı? Belki bugün durabilir.
Yağmur canını sıkmasın Ann, endişelenme. Bugün öğleden sonra duracaktır.
Bundan emin misin?
Ann, Matthew'nun hava raporuna her zaman güvenebilirsin.
Ah, şükürler olsun. Bu demektir ki Diana'yı bugün ziyaret edebiliriz.
Evet ama oraya saat beşten önce gitmeyeceğiz. Beş buçuk ziyaret için en uygun zamandır.
<laughs>
Ann, gitmeye hazır mısın?
Evet.
Elbiseni neden değiştirdin Ann? Buna hiç gerek yoktu.
Ben öyle düşünmüyorum.
Hadi, tanışma işini ne kadar önce bitirirsek o kadar iyi. Sorun nedir?
Marilla, çok ürkmeye başladım. Bu tanışma için sabırsızlanıyordum ama şimdi gerginim. Ya Diana görünüşüm yüzünden benimle arkadaşlık etmek istemezse ne yaparım? Bu benim ruhum için inanılmaz derecede kötü olur. Bu benim sonum olur.
Ann, lütfen saçmalamayı bırak artık. Berry'lerle bu şekilde yüksek tondan konuşma. Bayan Berry üstünde çok iyi bir izlenim bırakmalısın Ann. Diana Berry şüphesiz senden hoşlanacak. Neden hoşlanmasın ki? Tarafına çekmeye çalışacağın kişi Diana'nın annesi. Eğer o Diana için çok iyi bir oyun arkadaşı olduğuna karar verirse sorun ortadan kalkar. Diana'nın ne düşündüğü önemli değil. Şimdi senin normal şekilde davranmanı istiyorum. Lütfen, lütfen uzun ve sıkıcı konuşmalarından birini yapmayacağına dair söz vermeni istiyorum. Ann, küçük bir yaprak gibi titriyorsun.
Ha Marilla, sen de titrerdin. Eğer dünyada en iyi arkadaşın olabilecek biriyle tanışmak üzere olsan küçük bir yaprak gibi titrerdin. Ve onun annesi beni görmeye tahammül bile edemeyebilir. Benim havuç rengi saçlarım yüzünden.
Hmm.
Kendine gel Ann.
Bu patika Berry'lere giden en kısa yoldur. Bu yolu ezberlersen iyi olur.
Evet, asla unutmayacağım.
Ah Merilla, ne güzel bir sürpriz. İçeri gir lütfen. Sanırım bu küçük kız da sen ve Matthew'un evlat edindiği kız olmalı. Gel yavrum, utanma. Buraya gel. Seni yemem, merak etme.
Onun adı Anne Shirley.
Ama sıradan N değil. N adı sonunda bir de E ile yazılmak zorunda.
Peki nasılsın Anne?
Şey, fiziksel durumum mükemmel. Teşekkür ederim ama size gerçeği söyleyecek olursam ruhum kendini biraz yalnız hissediyor.
Hmm.
Öyle mi? İçeri gel o zaman.
İyi bir etki bıraktım. Konuşmamdan mutlu oldu mu?
Şşş, yüksek sesle konuşma. Onlar sağır değil biliyorsun.
Ve Anne hayatında ilk kez olarak Diana Barry'i gördü. Ve Diana da Anne'in hayalinde çizdiği resme tıpatıp benziyordu.
Aa,
Merhaba.
Kızımı takdim edebilir miyim?
Diana. Diana.
Diana.
Evet.
Neden Anne'i bahçeye çıkarmıyorsun? Onu bahçeye çıkar ve çiçeklerini göster. İçeride oturup kitap okumaktan daha eğlencelidir.
Evet.
Diana kitap kurdu gibidir. Çok fazla kitap okuyor. Temiz havaya çıkarmak için sürüklemek gerekiyor. Her zaman yüzünü kitaplara gömüyor. <laughs> Gerçekten kitap kurdu olacak. Anne'in onun için iyi bir oyun arkadaşı olmasına izin verilmesinden çok mutlu olacağım. Bu Diana'yı rüya aleminden çıkarmanın iyi bir yolu olabilir. Okumasına bir itirazım yok. Yeteri kadar cesaretlendiriyorum ama dışarıda güneş parlarken sabahtan akşama kadar değil elbette.
Hı hı.
Diana, şey, beni birazcık sevip sevmediğini merak ediyordum. Şey, aslında en iyi arkadaşım olmak için beni sevip sevmediğini merak ediyorum.
<laughs> Evet, sanırım sevdim. En, e, biliyor musun, senin Green Gable'a geldiğini duyduğum zaman çok mutlu olmuştum. Yıllardır beraber oynamak için arkadaşın hayalini kuruyordum.
Bu gerçekten doğru mu?
Evet, sen gelene kadar burada benim yaşımda arkadaşım olacak tek bir kız bile yok. Konuşacağım bir kız kardeşim de yoktu.
Diana, şimdi ve ebediyen yaşamda ve ölümde arkadaş olacağımıza yemin etmeliyiz.
Ölümde mi?
Duyduğum sadakatin en iyisidir. Gerçekten bağlayıcıdır, bilirsin.
Hmm. Pekala, ne yapacağım? Nasıl yemin edeceğimi göster bana.
Evet, önce el tutuşmalıyız ve sonra... Orada dur. Bunu yapabilmek için akan suyun üstünde durmalıyız. Bu yüzden buranın dere olduğunu hayal etmelisin. Ve sonra gözlerini kapamalısın. Değer verdiğim her şey üzerine yemin ederim ki en iyi tek arkadaşım olarak yaşamda ve ölümde Diana Barry'i kabul ediyorum.
May flowing waters now sweet witness bear this oath we swear, today, forever and always.
Bu arkadaşlık sonsuza dek sürecek.
Let us be true best friends our livelong days. And by all that we hold dear this day declare to love and care. My prayer's been answered, I'm no longer alone.
Şimdi yemin etme sırası sende. Benim adım Anne Shirley.
<laughs> Değer verdiğim her şey üzerine yemin ederim ki en iyi tek arkadaşım olarak yaşamda bölümde en Shirley'i kabul ediyorum. Bu arkadaşlık sonsuza dek sürecek. <laughs> Sen tamamen delisin Anne. Köydeki insanlar senin biraz çılgın olduğunu söylüyorlar. Ama hiç fark etmez. Ben seni çoktan sevmeye başladım bile. <laughs> Hadi gel. <laughs>
Ho?
Hadi gel.
Ay, parlayan sulu göl.
Parlayan sulu göl mü?
Evet, Matthew beni istasyondan aldığı gün ona bu adı vermiştim. Yetimhaneden ayrıldığım gündü. Bir gün sana bunları anlatırım.
Hem parlayan sulu göl. Kulağa çok hoş geliyor.
Diana, sanırım sen beni gerçekten anlıyorsun. Evet.
En, buraya gel.
Ha? Aa, ah. Aman tanrım. Ah. Ah. İnanılmaz. Bütün bu kitaplar sana mı ait?
Hı hı. Doğum günlerimde ve Noel'lerde hediye olarak hep kitap verirler.
Ah.
O kitap kendisine aşık beş erkeğe olan bir kadının biyografisi.
Ah, beşi birden mi? Sanırım bir tane benim için yeterli olurdu. Ama hikaye çok heyecanlı olmalı.
Neden okumak için eve götürmüyorsun?
Kitaplarını borç vermene izin var mı?
Hı hı. Sonsuza dek sürecek arkadaşlık için yemin ettik, unuttun mu?
<laughs> Evet, ettik Diana.
Ve şu kitap. Bak. Alice Harikalar Diyarında. Bu kitap gerçekten ilginç, sıra dışı bir kitap. Onu gerçekten okumalısın.
<laughs>
Resimlere bakmayı çok seviyorum. Eğer istersen onu da borç alabilirsin. Otursana. Hem, hem şapkanı da çıkar. <laughs> Bir şey olmaz.
Kitaplara bakmak güzel bir şey. Green Gables'da bizim hiç kitabımız yok çünkü gerçekten okuyacak zamanımız da yok.
Hı hı.
İlginç bir hikaye okuduğum zaman kitabın ana karakteri olduğumu hayal ediyorum. Ama kitaplar ve rüyalar konuşacak çok iyi bir arkadaşa sahip olmanın yarısı kadar bile güzel değil. Green Gables'da yaşayacağımı öğrendiğim ilk gün en iyi arkadaşımla tanışabileceğimi düşünmüştüm. Şüphesiz etrafta yaşayan insanları Marilla'ya sormuştum ve bana senden söz ettiği zaman en iyi arkadaşım olacağına karar verdim. Ama sonra kendimden çekinmeye başladım. Tanıştığımız zaman benden hoşlanmamandan korktum. Ah, keşke gerçekte nasıl biri olduğunu bilseydim. Hiç üzülmeme gerek kalmazdı.
Aynı şeyleri ben de hissettim. Ben de bir gün teyzemin evindeyken senin adını duymuştum. O zamandan beri seninle tanışmak için sabırsızlanıyordum.
Aa, gerçekten mi?
Sen çok cesursun. Gerçekten sana hayranlık duyuyorum. Çünkü sen Bayan Lindsay'e dersini verdin.
Yani sen bunları biliyor musun? Bu benim hayatımı zorlaştırabilir. Annem bunları biliyor mu?
Hı hı. Bunun için endişelenme. Seni temin ederim böyle konuşmalar annemi hiç rahatsız etmez.
Aa, şimdi rahatladım. <laughs>
Hmm.
Ya, uzun zamandır sizi görmüyordum Bay Cupboard. E, sizin için ne yapabilirim?
Şey, aslında doğrusunu söylemek gerekirse... Eh, ben yine gelmek zorundayım çünkü... Niçin geldiğimi unuttum.
Hmm.
Ha. Hmm.
Ann, artık eve dönmeliyiz hadi. Acele et, aşağı gel. Birkaç günlüğüne bu elbiseyi modeli için ödünç alabilir miyim?
Ah tabii, şüphesiz Marilla.
Bu kadar çabuk gitmek zorunda mıyım?
Gerçekten de öyle. Buraya seni Berrylere tanıtmaya gelmiştik. Buraya yaşamaya değil. Korkarım burada sandığımızdan fazla kaldık.
Ama o burada kalamaz mı?
İkisi ayrılamaz olmuşlar bile.
İstediğin zaman bizi ziyaret edebilirsin.
Teşekkür ederim Bayan Berry.
Anne, onlarla birlikte yürüyebilir miyim?
Aa evet olabilir. Ama sadece yarı yola kadar, tamam?
<laughs>
Tebrik ederim. Çok akıllı ve terbiyeli bir kız.
Hmm. Kibar sözleriniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ann ve Diana koruluğun içinde el ele yürüdü. Birbirlerine en büyük sırlarını anlatana kadar fısıldaşıp gülüştüler. O gün küçük kızlardan her ikisinin de en büyük dilekleri yerine geldi. En özel bir dostluğu özlerken Diana da en iyi arkadaşı için hayal kuruyordu.
Hoşça kal, yakında görüşeceğiz.
En, yarın öğleden sonra görüşelim mi?
Evet, gelmeme izin var.
Hoşça kal En. Hoşça kal Marilla.
Hoşça kal Diana.
<laughs>
Evet, Diana sandığın gibi biri çıktı mı?
O harika biri. Marilla, sana bir şey söylemek istiyorum. Sanırım ben Prens Edward Adası'nda yaşayan en şanslı kişi olmalıyım. Ve söz veriyorum bu gece bütün dualarımı okuyacağım. Diana ve ben kendimiz için bir ev yapmayı planlıyoruz. Yarın öğleden sonra, düşünsene, sadece ikimiz için. Biliyor musun, Diana'nın doğum günü Şubat'ta ve benimki de sadece bir ay sonra. Sence bu inanılmaz bir tesadüf değil mi? Diana korulukta leylakların bulunduğu bir yeri bana göstereceğine söz verdi. Sen de Diana'nın çok duygulu gözlere sahip olduğunu düşünüyor musun? Keşke benim de duygulu gözlerim olsaydı. Tam da Diana'nın gözleri gibi. Diana bana şarkı öğreteceğine söz verdi. Lady in the Hazelnut Bush. Aa, aklıma gelmişken bana bir hediye vereceğini söyledi. Odama asabileceğim bir resim. Bana çok güzel bir resim olduğunu söyledi. Bu yüzden onu bana veriyor. Çok güzel bir bayanın kahverengi elbiseli bir resmi. Diana onu annesini görmeye gelen bir dikiş makinesi satıcısından aldığını söylüyor. Sanırım ben Diana'dan biraz uzunum ama o benden biraz daha geniş. Aslında benim kadar ince olmak istediğini de söyledi bana. Çünkü incelik daha modaymış ama sanırım bunu kibar olmak için söyledi. Sence de incelik değil mi Marilla? Çok düşünceli biri değil mi? Bir gün Diana ve ben sahile gitmeyi ve bir sürü deniz kabuğu toplamayı planlıyoruz. Diana çiçek bahçesini deniz kabuklarıyla döşemiş, ne kadar güzel durduğunu hayal edemezsin. Arkadaşım olması ne güzel.
En. Şimdi beni iyi dinle sevgili çocuk. Eğer Diana hakkında bu kadar hızlı ve bu kadar çabuk konuşmaya devam edersen onun arkadaşlığını kaybedebilirsin. Bu yüzden onun hakkında konuşup durma. Senin Diana hakkında durmaksızın yaptığın konuşma beni yoruyor. Birkaç saattir seni dinleyip duruyorum. Eğer bir kelime daha duyarsam sanırım bayılacağım.
Aa, bunu unutmayacağım Marilla. Aha.
En, yerinde oturur musun?
Eve hoş geldin Matthew. Asla tahmin edemezsin. Kendim bile zor inanıyorum. Diana ve ben gerçekten de iyi arkadaş olduk.
Çok memnun olduğumu söylemeliyim Ann, ama bu benim beklediğim bir şeydi.
Hatta sonsuza dek sürecek bir arkadaşlık için yemin bile ettik. Buna ne diyorsun Matthew?
Ah. Ah. Hmm. Carmondy'ye gittiğimde Bay Crace'in dükkanının önünden geçtim. Sen daha önce bunlardan çok hoşlandığından söz etmemiş miydin?
Ah, onlar çikolatalı şekerlemeler değil.
Ah evet, iyi tahmin ettin. Umarım tadını beğenirsin.
Çok teşekkür ederim Matthew.
Çikolatanın çocuklar için sağlıksız bir şey olduğunu bilirsin. Ona daha mantıklı bir şey getirmen çok daha iyi olurdu Matthew. Bitki tatlıları gibi. Hayır, bana bir canavarmışım gibi bakmak zorunda değilsin. Eğer Matthew sana hediye olarak şekerleme veriyorsa şüphesiz onlar senindir.
Ah!
Ama lütfen hepsini bir seferde bitirme. Sadece kendini hasta edersin.
Hayır, onları çok dikkatli yiyeceğim. Bugün sadece bir tane yemeliyim. Eğer bunların yarısını Diana'ya hediye olarak verirsem alınır mısın?
Merak etme, alınmam.
Bu durumda benim payım iki misli daha leziz olacak. Evet, şimdi Diana'ya hediye olarak verebileceğim bir şey var.
Çok teşekkür ederim Matthew. Hmm.
Evet, bu iyi şeylerden biri Matthew. Bir çocuk olarak ne olursa olsun açgözlü değil. Hem de hiç. Bütün çocukların kötü bir tarafı vardır ama en kötüsü açgözlülüktür. Beni şaşırtan ne biliyor musun? Çocuk Green Gables'ta sadece birkaç haftadır bizimle birlikte oturuyor. Ama sanki bebekliğinden beri buradaymış gibi geliyor bana. Doğrusu onsuz bir hayat nasıl olur hayal bile edemiyorum. Daha önce söylemiştim, haksız mıyım ifadesini okuyorum yüzünde. Bir kadında bu ifade çok kötü durur ama bir erkekte kesinlikle çekilmez oluyor. Bu yüzden keser misin şunu lütfen?
Ah, hmm.
Çok daha sonra Anne o günü incelediğinde ne kadar şanslı olduğunu kavradı. Parlak kağıtlara sarılmış çikolatalar artık hayal görmediğinin bir ispatıydı. Bu gerçek bir şeydi. Şüphesiz Anne ve Diana tekrar buluşacaktı. Hem de bir sonraki gün. Tarlalarda birlikte koşacak ve kırsalın güzelliğinin tadını çıkaracaklardı. Anne ve Diana daha önce hiç görmedikleri yerleri de keşfedeceklerdi. Ama bu hikaye bir sonraki bölümde anlatılacak.
Ah, ah, soft whispers on the breeze, the woodlands in the trees are calling out your name. They offer you their gift, sweet fragrance fills the air, the magic of a moonlit night and nightingale's song to share. And, and stay, yes you can, where happy hearts can roam. And, and stay, yes you can, you have found a home.